Kıymetli arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde ulusal hukuk düzenlemeleri ve yalan haber üzerine konuşacağız. Dersimizin çıktıları, dersin sonunda katılımcılar medyada yalan haberle ilgili ulusal hukuki düzenlemeleri tanımlayacak. Yalan haberle ilgili internet ve sosyal medyanın ayırt edici özelliklerini açıklamaya çalışacağız. Geleneksel medya, internet ve sosyal medyada yalan haberle mücadele için e, hukuki düzenlemelerde yer alan tedbirleri, davaları, hakları açıklamaya çalışacağız. Bir de tabii geleneksel medya, internet, sosyal medyada yalan haberle mücadelede getirilen düzenlemelerde iletişim, ifade özgürlüğü ve kamu yararı dengesinin kurulmasının önemini e, açıklamaya çalışacağız. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi yalan haber ya da haber çarpıtma olgularının e, aslında yeni olgular e, olmadığını e, bir kez daha söylememiz gerekiyor. Yani basının kamuoyunun taşıyıcısı olmaktan çıkmaya başladığı, kamusal tartışmaların genişleticisi olmaktan çıkmaya başladığı, belki de söylememiz gerekirse tüketim kültürünün aracı haline gelmeye başladığı zaman diliminden itibaren aslında haber çarpıtma, yalan olguları söz konusu. Demek ki yalan habercilik, manipülasyon, rıza üretimi ve propaganda yeni olgular değil. Yeni olan bir ölçüde aslında içinde yaşadığımız durum yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde sosyal ağ platformları adını verdiğimiz Facebook, Instagram, Twitter, YouTube ve benzeri dijital mecralarda yanlış bilgilerin, yanıltıcı enformasyonun ve yalan haberlerin hızının giderek artması, boyu, boyutunun giderek artması, muazzam bir biçimde çoğalması ve yaygın bir biçimde tüketilmesi. Yani sosyal ağlar bir ölçüde hızlı bir enformasyona erişim sağladığı için haber üretim ve dolaşımını da kolaylaştırıyor diyebiliriz. Tabii bu olgu niceliksel bir artışa yol açarken niteliksel gerilemeye de, yani medya ürünlerinde enformasyonda niteliksel bir gerilemeyi de beraberinde getiriyor. Özellikle kötü niyetli, manipülatif ya da kışkırtma amaçlı kullanımların yeni iletişim ortamlarında ve sosyal ağlarda nefret söyleminin, yalan, yanıltıcı, yalan haberlerin giderek hızla yayılmasına neden olduğunu söylememiz gerekiyor. Tabii bütün bir medya için söylememiz gereken nokta hem internet hem sosyal ağlar için de geçerli. Yani öncelikli olarak hak ve özgürlüklerle birlikte düşünmemiz gereken ortamlar. Bir ölçüde evet kamu otoritesinin müdahaleden kaçınması yükümlülüğü olarak tanımlayacağımız negatif özgürlük alanı içerisinde yer alır. Yani kamu otoritesi ifade ve iletişim özgürlüğünü güvence altına almak zorundadır.
E, bu ile ifade ve iletişim özgürlüğünü güvence altına alırken elbette özel hayatın gizliliği, kişisel hakların korunması, kişisel mahremiyet, kişisel verilerin konum, korunması, bilgi edinme ve yayma hakkı, insan haklarına saygı gibi haklar çerçevesinde e, kamu otoritesinin e, medya alanında, e, sosyal ağları ve internet alanı düzenlemesi gerekir. Elbette e, e, kamu otoritesinin yalnızca negatif yükümlülüğü yoktur. Aynı zamanda pozitif yükümlülüğü de vardır. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Yalan haberin hem geleneksel medyada hem internet, sosyal medyada engellenmesi ile ilgili yasal düzenlemelerde ifade ve iletişim özgürlüğünün tehdit edilmemesi gerekiyor. Yani kişilik hakları ile ifade özgürlüğü arasındaki dengenin gözetilmesi gerekiyor. Burada tabii ki uyulması gereken hukuk ilkeleri ölçülülük, orantılılık ilkesi olacak. Yani kamu yararı ile iletişim özgürlüğünü aynı anda güvence altına alacak bir hukuk anlayışının söz konusu olması gerektiğini belirtelim. Yalan haberle ilgili medya hukukundaki düzenlemelere baktığımızda ve elbette Yargıtay kararlarıyla da biçimlenen düzenlemeler bunlar, haberin hukuka uygunluk şartlarını taşıması gerektiği fikrini içerdiğini söyleyebiliriz. Yani haberler yalan ve yanıltıcı bir içerikte olduğunda kişilik hakları ihlal edilebilir ve kişi maddi ve manevi zarara uğrayabilir. Bu nedenle basın yayın faaliyetinin hukuka uygunluk şartlarının aşağıdaki gibi olduğunu söylememiz gerekiyor. Öncelikli olarak e, haber gerçek olmalıdır. Yani herhangi bir olayın haber haline gelmesi andaki beliriş biçimine uygunluğunu ifade etmesi gerekiyor. Yani haber doğru olmalı, gerçeğe uygun bulunmalı. Olay açıklaması olarak nitelendirilen haber ya da eleştiri gerçeklere uyuyor ise faaliyet hukuka uygundur. Peki bir haberin gerçeğe uygun olup olmadığını biz nasıl anlarız? Yargıtay içtihatlarında arkadaşlar bu husus açıkça belirlenmiş durumda. Yani haberin doğruluğunu ve gerçeklerle bağdaşıp bağdaşmadığının belirlenebilmesi orta düzeyde bir okuyucu kitlesinin bundan edindiği objektif kanaate bağlıdır diyor Yargıtay kararları. Demek ki orta düzeyde bir okur, okur kitlesinin objektif düşüncesi burada önemli olacak. Haber güncel olması gerekiyor. Yani kamu yararı e, haberin kısa bir süre içerisinde verilmesi halinde var kabul edilir. Basın yolu ile ilgili bir kişi veya olay açıklamasının geçmişte kalması, güncel olmaması yayını hukuka aykırı hale getirir. Yani güncelliğini kaybeden bir olay e, haber olmaktan çıkar. Üzerinden uzun süre geçtikten sonra haber, eleştiri ya da yorum yayınlanırsa burada biz kamu yararından e, söz edemeyiz. Haberde kamu yararı bulunmalıdır. Yani basın yaptığı faaliyetin hukuka uygun e, olarak kabul ettirebilmesi için her şeyden önce basının kamu yararına uygun bir amaç için hareket etmiş olması gerekir. Yani kamu yararı derken burada kastettiğimiz okuyucuların bilgilendirilmesi, bilgi edinme haklarına sahip olmaları. Haber söylemi dengeli olmalıdır. Yani uygun amaç için uygun araç olmalıdır. Tabii bu çok önemli bir arkadaşlar ilke. Çünkü haber gerçeği yansıtsa bile kullanılacak dil ve ifadenin, yorumun, yani haber söyleminin ölçülü ve dengeli olması gerektiğini bize gösteriyor. Yani haberin veriliş tarzı, haberde kullanılan ifade ve üslup kişilik haklarının ihlaline yol açabilir. Yani basın açıklamasının özü ile veriliş biçimi arasında uygun bir denge ve fikri bir bağ bulunmalıdır. Yani başka bir amaçla amaca ulaşabilmek için en uygun ve en elverişli araç kullanılmalıdır. Bu konuda gazetecilerin veya basın yayın faaliyetinin e, kullandığı ifadelerin, cümle ve kelimelerinin aşağılayıcı, incitici, küçük düşürücü nitelikte olmaması gerektiğini belirtmemiz gerekiyor. Medya hukukunda yalan habere karşı e, önemli bir başka hak e, arkadaşlar cevap ve düzeltme hakkı. Yani cevap ve düzeltme hakkı basın özgürlüğünün ya da genel olarak medya özgürlüğünün kötüye kullanılmasının önüne geçmek amacıyla kişi ve kuruluşlara kişilik haklarına dayanarak yalan, yanıltıcı ve yanlış haberleri düzeltme imkanı sağlayan bir hak. Anayasamızın otuz ikinci maddesi ile teminat altına alınan bu hak, Basın Kanunu on dördüncü maddesi ile Radyo, Televizyon ve Kuruluşları ve Yayınları Hakkında Kanunun yirmi beşinci maddesinde ve beş bin altı yüz elli bir sayılı İnternet Kanunu'nun dokuzuncu maddesinde düzenlenmiş durumda. Basın Kanunu açısından bakacak olursak beş bin yüz seksen yedi sayılı Basın Kanunu'nun on dördüncü maddesine göre cevap ve düzeltme hakkı sadece süreli yayınlar için kabul edilmiş. Yani şeref haysiyeti ihlal eden yayınlar ile gerçeğe aykırı yayınlar neticesinde zarar gören kişiler bu haktan yararlanabilir. Son olarak on üç Ekim'de, geçtiğimiz on üç Ekim'de Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen bir kanun var. yedi bin dört yüz on sekiz sayılı Basın Kanunu ile basın ka- bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun bu. E, cevap ve düzeltme hakkını düzenleyen on dördüncü maddesini değiştiriyor bu kanun. Bu e, on dördüncü maddenin birinci fıkrasına eklenen ifadeyle bu hak aynı zamanda internet haber siteleri için de kullanılabilecek.
E, radyo televizyon e, kanunu açısından baktığımızda altı bin yüz on iki sayılı Radyo Televizyon Kanunu yirmi sekizinci maddesine göre kişilik haklarına saldırı teşkil eden yayınlar ile gerçeğe aykırı olduğu iddia edilen yayınlar neticesinde zarar gören gerçek ve tüzel kişiler de cevap ve düzeltme hakkından yararlanabilecek. E, benzer biçimde İnternet Kanunu'nun dokuzuncu maddesinde de arkadaşlar internet ortamında yapılan yayın içeriği nedeniyle kişilik haklarının ihlal edildiğini iddia eden gerçek ve tüzel kişiler e, bu haktan yararlanabilecekler. E, Bu hakları kullanırken önce içerik sağlayıcısına, buna ulaşamaması halinde yer sağlayıcısına başvurarak uyarı yöntemiyle içeriğin yayından çıkarılmasını isteyebilecekler. Veya doğrudan sulh ceza hakimine başvurarak içeriğe erişimin engellenmesini talep edebilecekler. E, yalan habere karşı peki özel hukukta ne gibi koruyucu davalar var arkadaşlar? Bunları e, sayarsak öncelikli olarak tecavüzün önlenmesi davası hakkı var. E, kişilik hakları ihlale uğrayan kişi e, kişilik değerlerine karşı e, basın yayın faaliyetlerinde ya da medya faaliyetlerinde hukuka aykırı bir tecavüz henüz başlamadan önce muhtemel saldırıyı önlemeye yönelik bir dava olarak kişi bu davayı açabilir. İkincisi tecavüzün durdurulması davasını açabilir kişiler. Yani bu dava fiilen başlamış ve devam etmekte olan hukuka aykırı yayınları sona erdirmek amacıyla açılabilir. Üçüncüsü arkadaşlar, kişiler medyaya karşı tespit davası açabilirler. Yani kişilik hakları ihlal edilen kişi, yani yalan haber nedeniyle kişilik hakları ihlal edilen kişi saldırı sona ermiş olsa bile etkileri devam ediyorsa eğer bu saldırının hukuka aykırılığın tespitini isteyebilir. Aynı zamanda kişiler, yani yalan haber nedeniyle kişilik hakları zarara uğrayan, hem maddi hem manevi olarak zarara uğrayan kişiler bunları da dava konusu yapabilirler. Maddi tazminat davası ve manevi tazminat davası. Maddi tazminat davası medya yoluyla yapılan saldırı ile ortaya eğer maddi bir zarar ortaya çıkıyorsa bu dava yoluna gidebilir. Ortada bir parasal maddi bir zarar olduğu için bu zararın giderilmesi de ancak parayla gerçekleştirilebilecektir. Kişiler manevi tazminat davasına da başvurabilirler. Yani manevi tazminat davasının açılabilmesi için kişilik değerlerine yönelik haksız bir saldırı bulunmalı. Saldırıda bulunan kişi veya kuruluşlar, yani medya kuruluşları kusurlu olmalı. Saldırı dolayısıyla manevi bir zarar oluşmalı ve doğan zarar ile saldırı arasında bir nedensellik bağı bulunmalı.
Ee, şimdi Türk Ceza Kanunu'nun yalan habere karşı düzenlemelerine baktığımızda arkadaşlar, öncelikli olarak medya yoluyla işlenen suçların basın suçlarını oluşturduğunu söylememiz gerekiyor. Yani başka bir deyişle ister yazılı ister görsel bir iletiyle, yani gazetede, dergide, televizyonda, internette işlenen suçlar da basın suçları kapsamında nitelendiriliyor kanun tarafından. Genel olarak bir suçun basın yoluyla işlenmesi suç için bir ağırlaştırma nedeni olarak öngörülüyor Türk Ceza Kanunu'nda. Yani slaytta gördüğünüz e, yer alan e, düzenlemeler, iftira suçu, haberleşmenin gizliliğini ihlal suçu, özel hayatın gizliliğini ihlal suçu gibi diğer suçlar da arkadaşlar medya yoluyla işlenirse bu ağırlaştırma sebebi oluşturacaktır. Yani medya yoluyla bu suçları işleyenlerin e, cezaları ve yaptırım oranlarının artırılacağını Türk Ceza Kanunu öngörüyor. En son olarak arkadaşlar on üç Ekim, geçtiğimiz on üç Ekim tarihinde Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen yedi bin dört yüz on sekiz sayılı basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on yedinci e, maddesini değiştirdiğini ya da başka bir ifadeyle iki yüz on yedi A biçiminde başka bir maddenin Türk Ceza Kanunu'na eklendiğini söyleyebiliriz. Bu madde e, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma maddesi. Bu e, suçun da e, medya yoluyla işlenmesi durumunda bunun bir ağırlaştırma sebebi olacağını belirtelim. Yalan haberle ilgili olarak ulusal hukuk düzenlemelerine baktığımızda arkadaşlar, kanun maddelerinin açık, anlaşılır, öngörülebilir, yani idari ve yargı organlarına keyfi takdir yetkisi vermeyen hukukun üstünlüğüne bağlı düzenlemeler olması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Ulusal mevzuatta kişilik hakları ve basın özgürlüğü normlar hiyerarşisi çerçevesinde aynı düzlemde korunuyor. Yani bu, bu iki temel hak arasındaki hukuki dengenin iyi oluşturulması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Tabii ki kamunun üstün yararı gerektiriyorsa ölçü ve sınır aşılmadan kişilik hakları geçici olarak göz ardı edilebilir. Burada tabii e, kamu yararı ve basın özgürlüğünün demokratik bir toplumun gereklilikleriyle ilişkili olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Peki bu dengeyi kim kuracak? Öncelikli olarak bağımsız yargı organları bu dengeyi hukuka uygun olarak oluşturması gerektiğini belirtelim.
Yurttaşların hak ve hürriyetlerinin, kişilik haklarının, özel hayatın gizliliği hakkının ya da iletişim ve ifade özgürlüğünün korunması yalnızca kamu otoritesinin, idari kurum ve kuruluşların yetki ve hakimiyetlerinin arttırılmasıyla sağlanamayacağını belirtmemiz gerekiyor. Yani yurttaşların da burada sorumlulukları olduğunu söylememiz gerekiyor. Ki özellikle nefret söyleminin engellenmesi ve hak ve özgürlüklerin korunması konusunda yurttaşların da bizzat sorumlulukları olduğu açıktır. Kamu otoritesinin suç taşıyan içerikleri engellerken her zaman göz önünde bulundurması gereken bir nokta vardır. O da şu: ifade ve iletişim özgürlüğünün korunması ilkesi. Bu nedenle yalan haber ile ilgili kanun değişiklikleri yapılır, yapılırken ya da yalan haber ile ilgili ulusal hukuk düzenlemelerinin ortaya çıkarmış olduğu ya da çıkaracağı sonuçların tam tersine suç içeriklerine yönelik meşru müdahalelerin kişilik hakları ile iletişim özgürlüğü arasındaki dengeyi gözetmek olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani burada öncelikli olarak yurttaşların iletişim hakkının genişletilmesi, ifade ve öz-, iletişim özgürlüğünün güvence altına alınması ve genel anlamda arkadaşlar kişilik hakları ile ifade ve iletişim özgürlüğü arasında bir dengenin oluşturulması gerektiğini söylememiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.